Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, otuz bir Mart'ta yapılan yerel seçimin ardından göreve gelmesinin üzerinden geçen dokuz aylık sürede neler yapıldığına dair değerlendirme toplantısı düzenledi. Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde yapılan değerlendirme toplantısında kameraların karşısına geçen Bozbey, dokuz ayda yapılan hizmetlere değindi.
Ulaşımdan altyapıya, çevreden sosyal hizmetlere, kentsel dönüşümden planlamaya kadar birçok alanda projeler ürettik. Amacımız her bir hemşerimizin bu kentin imkanlarından eşit şekilde faydalanmasını sağlamak ve Bursa'mızı örnek bir dünya kenti haline getirmektir. Bizleri kayyumla tehdit ettiler. Şunu bilsinler ki milletin iradesine ve seçilmiş makamlara saygı duymayan hiçbir anlayış demokrasimizin kök salmasına engel olamayacaktır.
Başkan Mustafa Bozbey, Bursa ulaşımındaki sorunlara değindi.
iki bin yirmi beş yılı içerisinde hem e, karayolu lastik tekerlekli araçlara yönelik aynı zamanda raylı sistemlerle ilgili çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Özellikle Çalı ve Demirtaş arasında bir tramvay sistemini şu anda fizibilite raporları devam ediyor. Bu raporlar çıktıktan sonra ihale aşamasına geleceğiz. Bakanlıkla yapmış olduğumuz görüşmeler sonucunda bakanlığın e, yine müdürlükleriyle, daireleriyle yapmış olduğumuz görüşmeler son, sonucunda da e, yirmi dört adet hafif raylı sistem vagonu alım sürecini başlattık. E, Trafiğin biraz olsun rahatlamasına, e, rahatlamasını sağlamaya çalışıyoruz. Siz özel okulları bir yere yığarsanız, sanayiyi bir yere yığarsanız elbette ki trafik sorununun çözümü yüzde yüz bitmiş olamaz. Onun için bu konuda da kesinlikle bundan böyle özel okul talepleri geldiğinde asla batıya, batı tarafına özel okul vermeyeceğimizin bilinmesi lazım.
Başkan Bozbey, Bursa turizminden de bahsetti. Turist sayısının artırılması ve turizm gelirinin yükselmesini hedeflediklerini vurguladı. Ayrıca Papa'nın İznik'e yapacağı ziyaretin Bursa'ya katkısına da değindi.
Bursa turizmden en az payı alan kentlerden de bir tanesi. Maalesef gecele, geceleyen turist sayısı bir nokta dört. Hanlar bölgesi saat yediden itibaren, akşam karanlığından itibaren orada tamamen körelmiş, bitmiş, kimsenin olmadığı, hatta art niyetli insanların olduğu söylenenleri söylüyorum, olduğu bir bölge haline gelen bir alan. Özellikle turizm konusundaki çalışmalar esnafımıza da kentimize de katkı sağlayacağı için söylüyorum.
Aynı zamanda istihdamı da arttıracak bir İznik'in tanıtımıyla birlikte aslında biz Bursa'yı tanıtmış olacağız. Bursa'yı dünya gündemine getirmeyi hedefliyoruz İznik'le beraber. Bu çalışmayı yapmak ve bu fırsatı değerlendirmek sorumluluğundayız arkadaşlar.
Yine Bursa'nın en önemli konularından biri olan deprem ve kentsel dönüşümle ilgili de açıklamalarda bulundu Başkan Bozbey. Bursa'nın iki bin elli planının öneminin altını çizdi.
Her kesimin katkısı olarak ortaya çıkacağını bilmesini isterim. Önemsediğimiz bir plan, tarımı korumak zorundayız. Tarım alanlarımızı korumak zorundayız. Bunun yanında elbette ki sanayi var, onu da düşünmek zorundayız. iki bin elli vizyonuyla hazırladığımız ama iki bin yetmiş beş ve iki bin yüzü de içinde barındıracak bir plandan bahsediyorum. Bu planı önümüzdeki yılın sonuna kadar büyük ölçüde tamamlamayı hedefliyoruz. iki bin yirmi altının Mart Nisan'ına kadar da onaylamayı hedefliyoruz. Hedefimiz bu. Bursa'da özellikle sıvılaşma potansiyelinin olduğu ki ova bölgesinden bahsediyorum. O alandaki arkadaşlarımız yoğun bir çalışma gösteriyor. O alanda yaklaşık on dört civarında bölgeye ayrıldı. Belki bu bölgeler birleştirilecektir. Büyük ölçekli kentsel dönüşüm planları hazırlanarak bir an önce dirençli yapılara vatandaşlarımızın, Bursalıların, o bölgede oturan insanların güvenli yapılara kavuşmasını sağlamayı hedefliyoruz.
Başkan Bozbey, otuz tesisin farklı sebepler nedeniyle bakanlıklar tarafından belediyeden alındığını duyurdu.
Yapmış olduğumuz bazı tesislerin de belediyenin dışında başka bir kuruma verilmesini hakikaten ben Bursalılar adına içime sindiremiyorum. Bursalıların adına harcanan her kuruşun takipçisi olacağımızı ve bu konuda da hesap vereceğimizi açık açık söylüyoruz zaten. Ancak burada muvaffak olamadık. Şimdi dava süreçleri başlayacak.